Peki. Evet değerli arkadaşlar, selamünaleyküm, hoş geldiniz. Ee, kitabımızın bu başlığında kalmıştık. Buradan e, tercüme etmeyi sürdüreceğiz inşallah. Gar-ı Hıra, Hıra mağarası. Külleme her ne zaman, her ne zaman, her defasında, her ne zaman, her defasında, nazartu baktığım her defasında, her ne zaman baksam, ile cebeli Hıra, Hıra, Hıra dağına her ne zaman baksam, min beyni arasında cibeli dağlarının Mekke, Mekke dağlarının arasındaki Hıra dağına ne zaman baksam, şaartu hissederim. Şaartu cevap kısmı burası. Şaartu hissederim. Keenneme sanki mış gibi bakın. Sanki mış gibi. Halakahullahu. Allah onu yaratmış gibi. Lihazel hadesi bu olay için. Bu olay için yaratmış gibi hissederim. Neden? Bakın lime dığından dolayı yetemeyyezü öne çıktığından dolayı ee, onun öne çıktığından dolayı min hasais e, özelliklerle min beyni küllil cibali e, tüm dağların arasından e, havlehu çevresindeki tüm dağların dağlardan e, kendine has özellikleriyle öne çıktığından dolayı diyoruz. Fennazıru yani Mekke dağları arasında Hıra Dağı'na her baktığımda etrafındaki tüm dağların arasında kendini özgü özelliklerle öne çıktığından sanki Tanrı onu bu olay için yaratmış gibi hissederim. Evet, devam edelim. E, Fennaziru zira ennaziru bakan ile cibali dağlarına Mekke, Mekke dağlarına bakan yerahe görür. Yerahe görür, o he onları görür mümtedde yayılmış şekilde. E, ki enneme sanki hiye muttac muttacaatün E, yani muttaciatün yatmış gibi, yatmış gibi yayılmış, yatmış gibi yayılmış şekilde ya da yatak gibi yayılmış şekilde uzandığını görür. İlle hariç cebele dağı, cebele dağı, Hıra, Hıra dağı hariç. Ee, şimdi burasını sıfat yapacağım. Yakifi duruyor ama duran diyeceğiz. Beynehe onların arasında müntasaben dimdik duran, dimdik duran, müntasaben, müntasiben, müntasiben. Ee, aralarında dimdik e, duran Hıra Dağı hariç. Kendime sanki bakın tetetavvelü kımmetühü uzanıyor. Kımmetühü zirvesi ile semai zirvesi göğe, zirve noktası göğe doğru uzanıyor gibi. Ve fi kımmetihi zirvesinde garu Hıra. Zirvesinde Hıra e, da, mağarası vardır. Vellezî yeclisu fi gâri Hıra vellezî kimse. Bakın yeclisi oturuyor ama oturan diyeceğiz. Oturan kimse fi gâri Hıra e, Hıra mağarasında oturan kimse yera görür bakın. Haber burası. Yera görür el Kâbete Kabe'yi görür. Tilka e karşısında veçi yüzünün karşısında görür. Kabe'yi görür. Evet. Önünde burada yani yüzünün karşısında değil önünde diyeceğiz. Karşısında Kabe'yi görür. Ve yemtettu uzanır nazaruhu bakışı bakışı uzanır yayılır yani. Fi fadain bir boşluğa rahibin geniş bir boşluğa yayılır. Geniş bir boşluğu kapsar. Feyera görür el cibele dağları el mütetavilete uzanan dağları. E, evet mütetavile yükselen dağları yani yükselen dağları vel edvi e, evdiyete vadileri el fesihate geniş vadileri görür. Fe zira huve o mekanun öyle bir yerdir ki şimdi e, şöyle şöyle olan bir yerdir diye şurasını sıfat yapmamız lazım. Yemtettü e, uzanır el basaru yani gönüş şey e, gözün görme alanı genişle, genişleyen görme alanı genişleyen bir yerdir. E, görmenin geniş olduğu bir yerdir.
Bakışların uzanıp yayıldığı bir yerdir. Evet, bakışların uzanıp yayıldığı bir yerdir. Evet, devam edelim. Hı. Fe izâ kâne fe izâ kâne ise finnehâri gündüz gündüz olduğunda, gündüz içinde ise ra'e görür ra'e görür azamete büyüklüğünü, ululuğunu, halkillahi Allah'ın yarattığı yaratmasının büyüklüğünü görür. Yani Allah'ın, evet tamam, fi hâzihil cibali bu dağlarda, el azimeti bu ulu dağlarda, vel evdiyeti vadilerde, es-sehikati vel evdiyeti vadilerde, es-sehikati derin vadilerde, derin, ve rihabi ve rihabi ee, evet e, ve rihabi genişliklerde, alanlarda, elvesiyeti geniş alanlarda, ne diyelim, ee, geniş ovalarda, yani platolarda. Fe ize ve ize kâne fil leyli gece gecede ise, yani o bakan kişi gecede ise raya görür azamete büyüklüğünü, yüceliğini, melekuti hükümranlığının, saltanatının, Allah'ı Allah'ın hükümranlığının, saltanatının büyüklüğünü, azametini görür. Fi kubbeti kubbesinde, esseme gök kubbesi, gök kubbede, elvesiyati geniş gök kubbesinde Allah'ın saltanatının, melekutunun büyüklüğünü, e, azametini görür. Ve hâzihi ve hâzihil kevâkibu bu e, ve hâzihil keve evet, devam et. Ve hâzihil kevakibe bu e, gezegenleri, es-seyyarete yani bu gezegenleri demek, e, seyyara dolaşan demek. Bu gezegenleri müteşabiketen birbiri içine geçmiş şekilde, birbiriyle e, yani birbiri içine geçmiş şekilde, fil ufuki ufukta, el baidi uzak ufukta, ve ki enneme sanki tünacihi e, ve tümidu ileyhi tünacihi ona dua münacat ediyor. Yani ona dua ediyor. İçten dua ediyor gibi.
E, tünecihi e, nece yüneci yani e, biraz kısık sesle dua etmek, fısıldamak yani. Fısıltı, fısıldıyor sanki ona, Allah'a fısıldıyor, fısıltıyla dua ediyor. E, e, ve tümidu göz kırpıyor ileyhi ona, ona göz kırpıyor gibi. Evet, şu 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 şunları görür diyoruz. Geceleri ise gökyüzünün uçsuz bucaksız kubbesinde Allahu Teala'nın hükümranlığının büyüklüğünü ve bu gezegenlerin sanki ona fısıldıyor ve ona göz kırpıyormuş gibi e, uzak ufukta birbirlerine karıştığını görür. Ve fi hadel mekani bu yerde, bu yerde kâne ide yeteabbedu ibadet ediyordu. Elleyali, elleyaliye geceleri, zevatil adedi sayılı geceler, sayılı geceler bu e, yerde ibadet ediyordu ve yetezevvedü e, ve yetezevvedü yanına azık alıyordu. Limika limakamihi kalması için, e, orada kalması için neyi? Me yekfi kendisine yetecek kadar azık alıyordu. Evet, peygamber burada yeterli gördüğü kadar kalmak için yiyecek temin eder. Ardından orada birçok gece ibadet ederdi. Evet. Ee, inne hazel mekane bu yer fi uluvihi fi yüksekliği yükseklikteki eşşahiki fi fi uluvihi eşşahiki e, fi uluvi eşşahiki e, azametli yükseklik yüksekliğinde ve manzarihi görünümünde ey el mehibi heybetli görünümünde, heybetli ne diyelim? Heybetli manzarası içinde ve mevkii konumunda el mümeyyezi seçkin konumuyla. O zaman ne diyoruz bakın. Seçkin konumuyla, heybetli manzarasıyla e, ve azametli görünüşüyle bu yer bakın hüvel mekânü yerdi. Şurası haber. Hüvel mekânü yerde. Şu hüve fasıla zamiridir arkadaşlar. Ee, onun için onu i'rab ne yapmıyoruz? Tercüme etmiyoruz. Müpteda ile haberi ayırmak için araya gelen fasıla zam e, zamire fasıla zamiri denir. Bunu geçelim.
<clears throat> El mekânü öyle bir yerdir, yerdir. Ellâiku uygun bir yerdir, münasip bir yerdir. E, li sebhi li sebhi e, sebhi yüzmek demek. El fikri lamiki e, derin düşüncelerde yüzmek. Yani derin düşüncelere dalmak için diyoruz. Derin düşüncelere dalmak için ve tefekkürü tefekkür etmek için fi halqis semavati göklerin yaratılışını vel ardi ve yerin yaratılışını düşünmek için. Devam ediyor. Ve teveccühi yönelmek için, ilallahi Allah'a yönelmek için, ba'de sonra imtilai dolmasından, en nazari gözün dolmasından, ee, yani do, doymasından sonra göz dol yani göz gözün dolmasın doymasından vel fikri ve düşüncenin tefekkürün dolması doymasından sonra e, efendim e, min ru'yeti azameti melekutihi. Evet, e, ne, neden doyma, dolması, doymasından min ru'yeti görme, görmekten azameti büyüklüğünü melekutihi onun hükümranlığının onun saltanatının büyüklüğünü görmekten dolayı e, gözün ve fikrin e, doyması, do, doy, dolmasından bunun ardından doymasının ardından diyeceğiz. Evet. Keme nitekim gale demiştir Allahu Teala fil Kur'an Kur'an-ı Kerim'de nitekim şöyle demiştir. İnne fi halkis halki yaratılmasında es-semavati göklerin vel ardı yerin yaratılmasında ve ihtilafi arka arkaya gelmesinde elleyli gecenin ve nehari ve gündüzün arka arkaya gelmesinden birbirini takip etmesinden e, vardır. Ne vardır? Le ayetin. Le tekit mi bakın. Le ayetin burada haberdir arkadaşlar. Yok. E, innenin ismi bu. Bakın innenin ismi. Haberi nerede diyeceksin? Fi halkı var ya şurası haberi. Le ayetinde ismi. Peki niye e, şey le ayetin kesre oldu? Çünkü cemi müennes salimler fetha yerine ne alırlar? Kesre alırlar arkadaşlar. Le ayetin ayetler vardır, ibretler vardır. Li ulil elbabi akıl sahipleri için, tefekkür sahipleri için. Ellezine o kimseler yezkurune zikrederler. Zikreden yani akıllı akıl sahiplerini burada açıklıyor bakın. Ellezine yezkurune zikreden Allah'a Allah'a Allah'ı kıyamen ayakta ve kuuden otururken ve ala cunubihim ve yanları üzere yatarken.
Ve yetefekkerune tefekkür edenler. Tefekkür edenler. E, fi halkis semavati göklerin yaratılması vel ardı yerin yaratılmasını hakkında tefekkür edenler. Evettir akıl sahipleri. Bakın onlar şöyle derler. Rabbena, görüyorsun Kur'an-ı Kerim'in üslubu farklı. Doğrudan bak şimdi onlara bir şey demeden şöyle derler demeden onların duasına geçti bakın. Rabbena, ey Rabbimiz. Ma halakte, sen yaratmadın haza bunu batile, boş yere anlamsız bir şekilde bunları yaratmadın sen. Sübhaneke, seni tenzih ederiz. Yani boş ve anlamsız şeyler yapmaktan sana yakışmayan isim, fiil e, ve sıfatlardan seni tenzih ederiz demek. Seni tenzih ederim, seni tenzih ederim bu. Fe artık kıy koru bakın. Kıy koru, na bizi koru. Azaben nari ateş azabından yani cehennem azabından bizi koru. Efendim evet. Fi e, fi leyletin e, fi leyletin seciyetin. Seciye sessiz sakin bir gecede. Vel kevnü e, iken tabii hal burası. Vel kevnü kainat fi sükûnihi sükunet içindeyken ve nebiyyü peygamber de bakın hal bu. Devam ediyor hal. Ve nebiyyü peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de fi tefekkürihi tefekkür ve taabbut içindeyken te, ibadet ve teve, te, tefekkür hali içindeyken efendim e, yahdunuhu e, nasıl? E, yahdunuhu onu kucaklamışken garuhu mağarası yani mağaraya sığınmışken fi ala zirvesinde fi ala en üstlerinde zirveti zirvenin en üstünde e, fil cebeli dağda dağın zirvesinin en üstünde bulunan mağarasına e, mağarasına sığınmışken diyoruz hal burası. İz birden bir de ne görelim? Kata kes, kesiverdi. Aleyhi yani sükûnehu onun sükunetini e, ki, bozdu. Ve fikrahü ve tefekkürünü bozdu. Ne bozdu arkadaşlar? Nüzulü inişi E, el meleki melekin inme, meleğin inmesi onun tefekkür ve sükunetini bozdu, kesti. Ve feci'ehu el hakku. Feci'e e, ansızın geldi. Hü ona, ona ansızın geldi. El hakku hak min rabbihi. E, hak Rabbinden ona ansızın geliverdi. Ve ya Allah, ya, ya Allah, aman Allah'ım, li Resulillah. Eh, bu ya lallahi li Resulillah deme Allah, ey Allah'ım peygamberine yardım et. Ve huve fil gari. Ne diyeceğiz burada? Ee, şu bakayım. Bir şeyleri kaçırıyoruz arkadaşlar. Şöyle tercüme edeyim. Ee, Allah Allah'tır. Li Resulillahi Allah, e, Allah'ın elçisine e, yardımcıdır, destektir. Yani tek yardımcısı destektir. Ve huve o fil gari mağaradayken e, ve küllü her şey me bakın şey demek havlehu çevresindeki her şeyde sekinetün e, sekinetün sakinken ve sükunun sessizken efendim sessiz olduğu bir zamanda sessizken e, Allah elçisinin tek destekçisidir. La yesmaun duy, duymaz fihi ora o, o şeyde ortamda savten hiçbir ses ve la yahussu hareketen bir hareket de hissetmez. Ne bir ses duyuyor, bakın ne bir ses duyuyor. Ee, ne bir hareket his, ne yuhissu e, hissediyor ve la yuhissu hissetmiyor hareketten hiçbir harekette hissetmeden hissetmiyordu. Bu hal cümlesi devam ediyor. Feleyse değildi huve e, feleyse değildi zira o değildi. E, bakın huve ala tariki bir yolun yol, yolu üzere değildi. Selikin bir dervişin abi abidin e, yolu üzerinde değildi. Ev havle mekanin e, bir çevrenin yani bir meke yerin çevresinde değildi. Mekanin ehilin meskun bir yerin çevresinde de değildi. Thümme Sümme yaktau kesiyor, bölüyor aleyhi sükûnül leyli. E, gecenin e, sessiz e, gecenin sessizliği sükûnel leyli gecenin sessizliğini bölüyor, bölüyor füceeten sürpriz bir şekilde ya füceete fü, e, tü olacak arkadaşlar. Füceetü e, birden gelişi, ansın gelişi, el hakkı hakkın ona gelişi gecenin sessizliğini bölüyor. O zaman sükûne diyeceğiz burada. Sümme yaktavu aleyhi sükûnel leyli füceetul hakkı lehu. Ve tenezzülü inmesi, inişi, el meleki melekin aleyhi onun yanına inişi. Ala gayrı tevakkuin beklemeden, beklemeksizin, ummaksızın, ve la intizarin beklemeksizin. Evet, ve gayrı tevakkuin ve la intizarin beklemeksizin, ummaksızın. Fema kâne yantaziru fe zira bakın fe zira ma kâne yantaziru beklemiyordu. Risaleten bir mesaj beklemiyordu. Yürseli gönderilecek e, bihe kendisine gönderilecek bir mesaj beklemiyordu zira. Ve la vahyen ne de bir vahiy beklemiyordu. Efendim. Yuha ileyhi kendisine vahyedilecek ne de bir vahiy beklemiyordu. Ve la kitaben ne de bakın kitap yübeşşeru müjdeleneceği ee, bihi kendisine müjdelenen bir kitap da bekle. Ne kitap ne vahiy işte şu beklemiyordu. Keme nitekim galallahu Teala fil Kur'an Kur'an'da şöyle demişti nitekim. Bunu çevirirken arkadaşlar zira Hazreti Peygamber ne kendisine gönderilecek bir mesaj, ne indirilecek bir vahiy, ne de müjdeleneceği bir kitap bekliyordu. Nitekim Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmuştur. Ve mâ kunte sen değildin, tercu umuyor değildin, bekliyor değildin. En yulka bırakılmasını ileyke sana el kitabı sana kitabın e, bırakılmasını yani verilmesini umuyor, bekliyor değildin. İlla ancak bakın bu oldu, bu gerçekleşti. Nasıl? Bu sadece gerçi bak rahmeten bir rahmet olarak min Rabbike Rabbin rah, rah, Rabbinden gelen bir rahmet olarak bu gerçekleşti diyor. Başka bir şey değil, senin beklediğin için değil. Fe artık öyleyse la tekûnenne sakın olma zahiran destekçi olma. Lil kafirine kafirlere asla destekçi olma. Arka çıkma demek arkadaşlar.
Eyyü fezain, eyyü fezain hangi korku yum, e, yumkinu en yestevliye e, yani yestevli istila etmesi alen nefsi ruhu e, ruhu istila edebilecek bir hangi korkudur bu? Feyneha o zaman mehme kânet e, ne olursa olsun kânet sebeten ve ribat e, ribatata ce'şin o anda ne kadar kararlı ve sakin olursa olsun. Ee, bakın mehme kânet ne kadar sebeten e, kararlı ve sakin olursa olsun. Şurası sakin olursa olsun. Efendim e, ruhunu bir korku sarabilirdi. Ruhunu o zaman ruhunu bir korku işgal edebilirdi. Legat kâne e, olmuştu. Bakın kâne olmuştu. Meci'ü gelişi el meleki melekin gelişi meleğin gelişi olmuştu. Müfeceeten bir sürpriz şok olmuştu. Sürpriz olmuştu. Lakinne fakat hitabehu onun hitabı konuşması ellezî hatabehu bihi yani kendisine e, seslendiği hitabı kendisine hitap ettiği konuşması ya da ya kendisine seslendiği hitabı efendim ve talebehu ve isteği onun isteği ellezî talebehu min kendisinden istediği isteği kâne idi bakın kâne idi müfeceeten bir sürpriz bir şok ee, uhra başka bir sürprizdi. Hine dığında emerahu ona emrettiğinde kailen şöyle diyerek emrettiğinde başka bir sürpriz oldu. Efendim, evet şöyle diyebiliriz. Evet, zira meleğin gelişi bir sürpriz olmuştu. Ancak ona oku diyerek emrettiğinde ona seslenişi ve ondan isteği başka bir sürpriz olmuştu. Çünkü yazılı bir şey okumamış, okunan bir şey yazmamış ve okuma yazma bilmeyen bir insana hitap ediyordu. Evet, e, gailen ikra, oku ya oku diyerek ona emrettiğinde yuhatı hitap ediyordu bihe yani o Evet, bihe, evet, ümmü, ümmiyen ümmi okuyama yazma bilmeyen, lem yakra e, okumamış, yevmen hiçbir gün okumamış, mektuben yazılı bir şeyi hiçbir gün yazılan bir şeyi okumamış ve lem yektüp yazmamış, makruen e, okunan bir şeyi yazmamış. Hiçbir gün okunan bir şeyi yazmamış ve yazılan bir şeyi de okumamış ümmi birine hitap ediyordu. Keme gâle Teala, Allahu Teala'nın dediği gibi ve mâ kunte sen değildin tetlü okur değildin min kablihi daha önce min kitabin hiçbir kitabı sen okur değildin, yani okumazdın. Ve la tehuttuhu yazmazdın da onu bir yemini sağ elinle onu da yazmazdın. İzen öyle, öyle olsaydı öyle öyle olsaydı bu izen öyle olsaydı lertebe şüpheye düşerdi el mübtilune e, ne diyelim? Yani boşa çıkarmaya çalışanlar, batıla uyanlar. Ha tabii bu daha güzel. El mübtilun batıla uyanlar şüpheye düşerlerdi. Şüpheye şüphelenirlerdi. Efendim, evet arkadaşlar şurada kaldık. İnşallah öbür videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Ee, videoları paylaşmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, e, başkalarına tavsiye etmeyi unutmazsanız daha fazla memnun oluruz. Her halükarda Allah razı olsun hepinizden. İnşallah Arapçayı da güzel bir şekilde öğrenirsiniz.